İn caekum derken ihfa yapmakta bazı kardeşlerimiz zorlanıyorlar. İhfa, Fatma'nın fa harfiyle arkadaşlar. İhva değil, öncelikle onu söyleyelim. Van'ın V'siyle değil. İhfa sesin genizden gelmesi, saklanması anlamına gelir. İn derken nasıl saklayacağız? İşte genelde arkadaşlarımızın dil kökleri yukarıya ya da dil uçları in ya da in şeklinde yukarıya doğru kalkıyor. Dilimizi hiç oynatmadan ağzımızın içinde sabit kalması gerekiyor. Bunu şöyle alıştırma yapabiliriz. Hı, sanki biri size bir şey söylemiş de ona hı diye hı anladım derken nasıl ağzınızın içinde diliniz sabit duruyorsa burada da sabit durması gerekiyor. Bunu çok söylerseniz i, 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 hı, hı, hı diye ne kadar çok söylerseniz, tabii söylerken de biraz name katarak söyleyebilirsiniz. Hı, hı. İşte ihfanın çıkış yeri tam burasıdır. Sesin genize giderek nun harfinin okunmasıdır. Neden yapıyoruz peki? Bunun yanındaki harfin mahreci ihfa yaptığımız nun harfinin mahrecine böyle ne çok yakın ki yakın olsaydı idgam ederdik, ne de uzak ki uzak olsaydı da izhar ile okurduk, açık okurduk. Yakınlık ve uzaklık böyle eşit miktarda olduğunda ki cim harfi dil ortasından çıkar, nun dil ucundan çıkar. Böyle bir mesafe olduğu için biz burayı sesi gizleyerek okuyoruz. Telaffuzda zorluk olmasın diye. İnca demek dile ağır gelir. O yüzden ihfa ile okuyoruz. Dile kolaylık olsun diye ki biz Türkçe'de de birçok şeyi bu şekilde uyguluyoruz. Mesela yumuşak G harfi Türkçe'de soğuk diye okunmaz değil mi? Nasıl okuyoruz? Soğuk diye. Sanki oradaki o sesini biraz daha uzatarak okuyoruz. Her şey yazıldığı gibi okunmaz. Arapçada da okunmaz bu. Yani tecvidin asıl amacı bu harflerin doğru telaffuzlarını, yani Türkçedeki ben hep diksiyon derslerine benzetiyorum tecvid uygulamasını. Doğru telaffuz edilince Kur'an'ın metninin daha doğru anlaşılması için bu uygulamaları yapıyoruz. İhfayı da işte nun sesinin saklanması gerekiyor. Aynı o yumuşak G harfinin saklandığı gibi. Yoksa mesela ne diyelim, yapmayacağım, yapmayacağım diye mi söylüyoruz bir şey? Bak böyle yazılıyor.
Yapmayacağım diye söylüyoruz değil mi? Tam tersi maya diye telaffuz etmiyoruz. Yapmayacağım, gelmeyeceğim, söylemeyeceğim diyoruz bak. Söylemeyeceğim, yapmayacağım demiyoruz. İşte ihfa sesi de böyle yumuşak G harfinin teşbihte hata olmasın, Türkçe'de saklanması gibi. Burada da biz nun harfini saklayarak okuyoruz. Kur'an'ın metninin daha doğru anlaşılabilmesi için ve bu kurallar Kur'an'ın okunuşuna ait özel kurallardır. Bunu sahabe-i kiram böyle okumuştur. Bizlere bu şekilde rivayetler gelmiştir. İşte bu rivayetlerin toplandığı en yaygın kıraat Asım kıraatıdır. Kur'an-ı Kerim'in tilaveti noktasında dünyanın büyük bir çoğunluğu da Asım kıraatından okur. Nun harfi burada Asım kıraatının Hafs rivayetine göre saklanarak okunması gerekir. Evet, ihfanın hükmü neydi? Hükmen caiz mi, vacip mi? İhfa yapmanın hükmü? Evet, vaciptir. İhfa yapmamız gerekir arkadaşlar. Nun harfini saklayarak okuruz burada. Tekrar söyleyelim. İn ca'ekum, in der gibi. İn ca'ekum.